Hepinize merhaba arkadaşlar. Dislike yok. Abone lütfen.
Videomuza hoş geldiniz.
Yorumlar yazmayı unutmayın.
Merhaba.
O benim videom. Hadi saklambaç oynuyoruz.
Tamam senin
Tamam adınız.
Abi.
Ceren.
Muhammed. Plus.
Tamam hadi taş kağıt makas.
Ebe Muhammed.
He tamam. Muhammed Bey sizi alalım.
Abacıyım. Abacıyım.
Şimdi siz saklanın. Nereye saklanacaksınız?
Şimdi ışığı kapatalım.
Hayır, ışığı siz saklandıktan sonra kapatacağım.
Tamam.
Dur önce Aslan saklansın Ceren. Nereye saklanacaksın Aslan?
Arkadaşlar.
Şşş.
Şuraya saklanacağım.
Tamam. Gir oraya. Gir.
Ceren.
Tamam birlikte girelim mi? Ama ikimiz belli olmuyor. Bence sen gir.
Tamam arkadaşlar. Biliyorum. Tek olmayı da hiç sevmiyorum.
Biraz daha git geri. Tamam mısın? Sen nereye?
Ben buraya oturacağım.
Evet.
Hayır değil.
Hayır. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Bir saniye. Şunun önüne koyayım.
Kapatıyorum ışığı. Bir, iki, üç. Muhammed Bey sizi alabilirim buraya. altmış saniye başladı.
Biri.
Ya buraya minder gibi oturacaktım.
İkincisi de orada.
Ya Muhammed bakmış var.
Evet.
Bak.
Bakmadım.
Doğru bildi. Aslan Bey siz de göre. İlk önce Ceren'i bulduğu için.
E, hemen çıkabilirsem.
Ceren ebe. O zaman Ceren ebeliğine geçsin. Bir, iki, üç. Hadi Ceren.
Arkadaşlar ben ebe olmak istiyorum. Burada duracağım.
Ama öyle olma.
Ben şuraya saklanacağım.
Bakalım bakıyor mu?
Arkadaşlar bakın. Beyefendi koltuğunda.
Nereye saklanacaksın?
Cence. Cecel. Arkadaşlar Cecel yok. Ce. Niga. Arkadaşlar dünyanın en zor şeyi. Benim ayakta durmam.
Muhammed de burada.
Işığı kapat.
Bir dakika göstermek gerek. Orada. Tamam.
İçeride piştim. Burası balkon. Öncelikle yakınımdan başlayacağım.
Ve burada sadece beni bir top karşıladı. Burada altında ya da şurada. Bunun altında hiç kimse yok. Hay, dışarıda olabilirler mi? Sanki bir kişi dışarıda gibi. Yok maalesef.
Süren doldu. altmış saniye.
Doldu mu?
Ve aslında nasıl görmedin?
Oha, oraya Ne
Bilerek yaptın.
Ne
haber?
Bence bilerek yaptı.
Bana Ceren. Bak sen buradaydın ya.
Ceren ben geldim.
Ceren sen buradaydın ya. Ben tam koltukta oturuyordum. Sonra e, sen buraya geçtiğinde ben birazcık saklandım.
Evet.
Ceren orada sadece topu nasıl vuruyor?
Fark etmedim.
O sen de bir kazandın diye hava atıyor şu an.
Tamam Ceren sen tekrarsın.
Nasıl?
Arkadaşlar pro.
Kimseyi bulamadın.
Kaybet.
Yeah, ay, a, ay, ya, ay, a, a, ay.
O zaman Ceren'e olsun ve saklanın.
Şimdi aslanı bulacağım. Tamam.
Saklanın, nereye saklan?
Arkadaşlar ben buradayım.
Cem dışarı çık dışarı.
Arkadaşlar.
Muhammed nereye saklanacaksın? Saklan. Ceren orada. Şu an. Saklan Muhammed hadi. Aslan. Oraya girme. Hep oraya giriyorsunuz. Dışarı çık. Şurada çok güzel bir alan var. Ben oraya girmiştim. Bak gel.
Ablana söyle de koli bantını versin.
Nermin abla koli bandını istiyor Remzi amca. Muhammed neredesin? Muhammed. Burada Muhammed.
Ne?
Cemre.
Ne?
Beni göster.
Burada bir yere saklan.
Nereye?
Şuraya falan saklan ya da buraya gir, bak burası boş.
Cemre sen hep benim yanımda dur böyle.
Buralara girmeyin, çok sinek var burada.
İstediğiniz yere girin hadi.
Arkada ben oluyor.
Işıkları yaktım, o tarafa saklanabilirsin.
Ne oldu?
Işık yaktım. Yok.
İstediğiniz yere gidebilirsiniz.
Saklanmak yok.
Bahçe var. Hadi söylüyorum. Tamam diye.
O başka bir yere git. Tamam anne.
Yaptı yaptı mı?
Ceren'ciğim tamam. Dışarısı da var bu arada.
Tamam. Demek ki dışarı saklandılar.
Bence öyle düşünme. Ben buralarda olduğunu düşünüyorum.
Bir saniye çıkayım.
Bırakmayın köpeği.
Burada kimse yok bu sefer. Şuradan bakayım. Burada da kimse yok.
Ne yapıyorsunuz siz?
Sakın çocuk da. Çocukları arıyorum. Burada da yok.
Şuraya bakın şöyle.
Ya acımayacağım. Şuraya güzelce bak. Ve aslanı görüyorum orada.
Aslan.
Aslan gözüküyorsa.
Nırı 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 nırı.
Yay! Ev olmak istiyordum. Arkadaşlar bakın çok iyi.
Muhammed'i arayalım.
Bu arada Muhammed arka tarafa gitmiş olabilir.
Kanka.
O.
Arka taraf yok dedik.
Ama e, Remzi amca ben açtım gidebilirsiniz dedi. Muhammed de oraya gitti.
Bakın Muhammed burada.
Nerede?
Arkadaşlar.
Arka tarafa gitmedi mi? Muhammed kazandı.
Burada ben Muhammed'i gördüm ki zaten.
Kazandım.
Kazandım, bana ne kazandım.
Ama sen söylemedin Muhammed'i gördüğünü.
İlk önce
Tamam.
O zaman kapatayım mı? Ha, kapatayım mı?
arkadaşlar, hayır arkadaşlar.
Ama telefonları al.
Gitmeye devam ediyoruz.
Muhammed telefonunu almış benden.
Başka bir yere gidiyoruz. Arkadaşlar bir dakika şarjıma bakacağım. Şarjım tamam. Arkadaşlar hadi gidiyoruz.
Merhaba.
Bisikletim.
Orada yok. Muhammed içeride olabilir.
Bakın.
En son içeri götürmüştü.
Kapatmayacağım. Arkadaşlar. İşte işte.
Hadi gidelim.
Şurada arı kovanı var.
Aa Muhammed, Muhammed geliyor.
Arkadaşlar bu da araba.
Kanka ne diyorsun?
Merhaba, ben kameramandım. Kameraman.
Arkadaşlar bu da kameramandı.
Aslında annen o videoyu gösterecek hani ben mafya olmuştum ya.
Evet.
Ve para saçmıştım. Onu gösterelim.
Arkadaşlar onun mafya videosunu da YouTube'a koyacağım.
Şimdi ışınlanalım mı?
Nereye? Işınlanamayız ki durdurma yer yok.
Oraya. Ha.
Arkadaşlar üç, iki, üçte ışınlandık gördüğünüz gibi.
İstanbul'daki eve geri geldik. <laughs>
Oğlum İstanbul'da yine yapacağız. Tamam.
Türkiye.
En son kime verdi?
Ben.
Sanırım evet. Ceren abi.
Hayır, ben en son aslanı bulmuştum.
Hayır. Evet Aslan.
Yay arkadaşlar nerede koyayım? Arkadaşlar burada.
Olmaz.
Evet Aslan burada dursun.
Elektrik olmaz yukarıda. Nasıl yok lan?
Aslan orada. Hadi saklanın. Ben Aslan'a tamam diyeceğim.
Aslan bakma.
Önce sırayla önce biriniz saklansın sonra biriniz. Önce Muhammed saklan.
Küçük alan zaten. Nereye girebilirim?
Şey ya. Şunun arkası çok iyi. Şurası.
Ay bakıyor bu.
Nasıl? Aslan.
Ne?
Ben Aslan'ın yanında durayım. Bakma.
Arkadaşlar.
Şu şekilde. Ceren de şu şekilde şu tarafa gitti. Falan diyormuşum. Şurada Ceren şurada. Evet. Tamam. Bitti. Aslan gel.
Ben de video bitti sandım.
Kandırdım. Kandırdım. <laughs>
Bence saniye olmasın.
Tamam. Bul direkt ama sobelemek de olmasın.
Arkadaşlar saniye. Evet olmasın.
Sobelemek var mı?
Yok. <laughs> Ses geldi yani, Aslan koşuyor.
Aga! Aga!
Orada turuncu bir şey gözüktü.
Sobelemek olsun ya.
O yok dedik.
Olsun.
Aga!
Şimdi Ceren kaldı.
Ben sobelemeye gittim.
Ebemiz.
Bak.
Sobeleme.
Aslanın poposu ebe.
Bu turdan sonra diğer tura benim ebeleme olsun.
Ceren nerede bakalım? Burada mı bakıyoruz? Burada da yok.
Biliyor musun nerede olduğunu?
Biliyorum.
Burada da yok. Aslan buladı artık. Ben Ceren'in yerini biliyorum. Gördüm. Bir daha buralara bakalım.
Biliyorum.
Şuralara Aslan. Buralara bakalım. Buraya bakalım. Mutfağa baktık mı? Buraya baktık mı? Yok. Buldun mu sen?
Yok.
Ben biliyorum Ceren'in yerini. Sence neresi? Bir tak tekrar bak baktığın yerlere. Sen buralara falan bakıyorsun. Şöyle. Bak her yere işte sen çok dikkatsiz bakıyorsun. Geçiyorsun. Çok hızlı geçiyorsun. Hep geçiyorsun.
Yani ben bir kez görmüş müydüm?
Ee, görmüş olabilirsin. Çok yakınından geçti. Hatta gözlerinin ucu yani yan yanaydınız. Bir ara. Yanından geçtin. Koşarak. Burada mı olduğunu düşünüyorsun? Burada değil ki arkadaşlar. Gidip buraya bakıp duruyor. Burada da değil. Bakın şöyle yastık falan var. Hep buralara bakıyorsun sen.
Hı.
İşte sonunda yanından geçmiştin.
Şükürler olsun. Ama abla sen zaten benim yerimi belli ediyorsun ki sen buralara baktın biraz balkona git. Ama
Kafama geçirdim.
Tamam şimdi kim yapıyor? Önce Muhammed bulun için.
Muhammed.
Muhammed.
Muhammed, eşek Met.
Muhammed yürüyor. Hayır burada değil. Dedik yürü. Aslan saydığı yere.
Bir de burada sanıyor.
Nereye saydı?
Hadi. Aslan saklan hadi. Saklanın.
Nerede saydı?
Oraya, orada merdivende saydı. Tamam hadi Aslan saklan.
O telefonu kapat.
Seni çekiyorum Aslan.
Kapat kapat.
Tamam Ceren seni çekeyim.
Arkadaşlar seni taklit edeceğim.
Müzik.
Ben buraya girecek. Tamam sen gel.
Aslan buraya gir. Aslan kapatayım mı?
Hayır aç.
Peki. Ceren neredesin? Buraya oturacak.
Tamam mı?
Tamam. Değilmiş. Açıklar. Bitmiş.
İçeride değil bu.
Bitmemiş, bitmemiş. Bitmemiş.
Bitmiş.
Hayır bitmemiş. Ben gördüm. Biri, hayır biri
Bitti mi?
Asfalt geldi ama hızlanmış dedi.
saklanamamış. Sen orada dur.
Kovana bakıyor, akmıyor.
Dur.
Nereden geçiyor? Diyor.
Bitti.
Bitmemiş Aslan dur. <laughs> Ha bitmiş.
Gelecek mi?
Bitti diyorum. Anladım. Mutfaktan geldi benim sesi. Hı?
Aslan duruyorum.
Benim de buradan geldi.
Nerede acaba Ceren?
<laughs> Ceren besbellisi. Eğil bak.
Yine de so Aa abla şey gibi hani var ya. Yine sonuncu.
O senin beynin gibi.
Yine sol şey sonuncu bulundum. Harikayım.
Şimdi ilk kim bulundu? Aslan.
Asla hiç ebe olmadım.
Hadi bakalım yukarı Aslan.
Aslan gidiyor.
Ev olduğu yere.
Uuu.
Tamam Aslan sen besin burada gözünü kapa sak. Tamam saklanın.
Aslan beni imposter çıktı. <laughs>
Hadi tamam saklanın.
Among Us ölü verdi.
Tamam saklanın, ben burada oturayım.
Among Us.
Ama bakma Aslan.
E bakıyorum oğlum.
Bakın. Among Us.
Hadi geç geç bir yere say.
Tamam saklanın.
Tamam mı?
Değil.
Maymun mu?
Değil.
Ben
Değil. Muhammed kendi olunca söyleme, ben söyleyeceğim.
Ha.
Muhammed, Muhammed. Burada dur Aslan az önce burada göremedim. Tamam. Çekip geldim.
direkt almıyor. Böyle.
Aslan, ebesin çift karamaçya.
İnce o. Gel bak ince.
Ama ben buradayım. Arkadaşlar cevap o. Çelme, çelme,
Bu bunun için mi? Ana ana.
Bebek suyu.
Ay ben de bineceğim.
Muhammed.
Kamera binecek, durun.
Ben çekeyim mi?
Evet.
Kameracıyı ben çıkıyorum adeta.
Muhammed.
Muhammed de bulundu arkadaşlar.
Ben Ceren'i bulmak için kendimi sabunlamıştım.
Üstüme geliyorlar adeta. Yere uçtu kameracı.
İnek. Mö.
Bak götüne giriyoruz. İneğe de bakın, aslan biniyor.
Mö. Ay.
Ceren Muhammed kameracı olacakmış.
Ama sen niye oluyorsun ha? Ablam olsun.
Tamam.
Ama sen ablam olsun.
Şimdi ben ebeyim hadi.
Hayır, en son ben ebeydim. Evet benim çek.
İyi peki geç.
Ay kameracı.
Çekemiyorsun ki sen.
Mami düzgün çek.
Tamam tamam.
Kameracı Cemre.
Hadi.
Beni saymayın, ben inekteyim.
Aslan ineği bırak.
Tamam. Muhammed. Muhammed gel. Arkadaşlar yine bir Burak dedim.
Tamam mı?
Hayır.
Hayır mı?
Hayır.
Sen niye geldin buraya?
Selam.
Bir de üstümde sarı girmişti, uyumlu olmuş. E sen niye geliyorsun?
Sen de sus. Sus. Bakıyor. Bakıyor. Hocam bakıyor.
Sen onları çek yürü.
Oh. Oh, arkadaşlar ineğe bas.
Aslan saklansana.
Bir dakika.
Hadi yirmi.
Hayır.
Gözükmüyor. Kafa.
Arkana geçeceğim.
Burası başka misafir kabul etmiyor. Ya ama olmaz ki ya.
Tamam hocam.
Aslan.
Olmadı daha Hasan benim yerimi kaptı.
Hile var.
Hep Hasan çık çık.
İki saat oldu.
Tamam.
Geliyorum. Demek ki bu odada biri yok ki kameracı buraya geliyor. Burada bir aslan.
Yay.
Aslanı bulduk. Çekilin bakayım.
Hayvan gibi, hayvan gibi. Ay. Ay.
Aslan gösterdi.
Ay. Yay.
Yine.
Aslan.
Aslan.
Aslan kaç.
Kaldı. Ah, durun durun. Çok güzel bir yer buldum. Atım üstüne koşturuyor.
Ver. Sen de karış.
İnek, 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 inek.
Ben bunları almam.
Hadi kameracı benim, başlayın.
Benim olmadım hiç.
Tamam ablam ebe.
Tamam hadi benim ol.
Hadi here gidelim.
Bay bay.
Peki ağrı kesici neredeydi?
Nereye gidelim ki?
Bende var.
Ölmeye mi?
Bizde de var.
Hadi saklanın bakalım.
Hadi iyi geceler.
Tamam.
Koca kafalı. <laughs>
Saklandım.
Erkin aşağı gel göstereyim sana.
Yapma.
Saklanın hadi.
Kamerayı öldürdü bu.
<laughs> Ne dekoru?
Evet.
Hadi.
Uyuma ama.
Hadi. Hadi ya.
Şansınız nerede Ertuğrul Bey?
Ay go.
Hadi saklanın arkadaşlar.
Tamam.
Tamam.
Sordum sana.
Tamam mı?
Bunu saat alır, pil alır, odamıza asar.
Hayır değil. Ya Muhammed hadi ya. Tamam bir daha oynamıyor.
Tamam saklanıyorum.
Hadi o zaman.
Sabah kalkınca saate bakacağım sonra biz odaların hepsine koymuş.
Evet, ben öyle seviyorum.
Ses çıkartan saksın.
Hadi.
Burayı yaksana ya.
Dur dur. Muhammed'le saklaşın hadi diyorum.
Cihaz mı baba?
Hadi.
Ha?
Ay Muhammed.
Biraz bu. Biraz evet. O güneşi alamam.
Muhammed kadar.
Tamam, bunu nereye saklayalım?
<laughs> Çat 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 sesler geliyor.
Susadım
Ay, dur içme buyu. Hadi saklanın ama ya.
Bir dakika.
Değil bunlar saklanamadı.
Ne? Ne?
Aslan, aslan hadi. Hadi aslan. Gir oraya.
Burada burada.
Muhammed buraya girdi.
Bir dakika.
Geliyorum.
Hocam bakıyor. Hocam bakıyor.
Bakmıyordu.
Dur. Hadi aslan.
Hadi saklanın.
Tamam.
Ama bakma.
Bunu getirdim böyle.
Bu arada bakın burada ebe.
Ay.
Allah <laughs> ileri ablayı gösterdi.
Bu ne peki kalın? Yüzlük.
Tuvaleti mi?
Hadi bakalım.
Yok, tuvaletin değil. Yukarıya bir oda yaparsan çatıya, bak bunu da kapalı.
Aslan şunu kaldırayım, altına gir istersen. Ama burada olmaz. Muhammed çıkma yerinden.
Belki.
Aslan yerini belli edersin.
Burada.
Hayır. Evet Muhammed yerinden çıkmış, haksızlık yapıyor.
Tamam.
Güneş indireceğim buradan.
Evet aslan buraya eğildi.
Oradan çıkacak, oradan şeye bağlanacak yüksekliği.
Aslan tamamsın.
Tamam.
İkisi de tamam, okey.
Ha.
Çatıya.
Evet bizim böyle sunucumuz, kameracımız geliyor.
Tamam.
Gelin gibi. <laughs>
Öyle yaparsan bana banyo var gerçi ama bir oda yap.
Gel artık.
Yani ortama bak bu bir başka yüzlük.
En güzel ben ararım.
<laughs>
Yoksa şu tarafa.
Arkadaşlar.
Bir gel.
Evet arkadaşlar.
Tabii tabii.
Koşuyor koşuyor.
Acaba buradaki bir şey Nereden
Altına karton koydun mu?
Oh!
görüyordu?
Evet.
Gözünü mü atladı?
Pepe! Pepe!
Bu kartonu onun için getirdim ama kartonu onun için getirdim.
Evet, aslan da bulundu.
Kesersiniz altına döşersiniz.
Tamam hadi bay bay.